You. California dreaming about you.
Dünyanın en iyi ilk 11'i. Yapacağımız kadro 3-5-2 diziliminde olacak. Her takımdan bir tane oyuncu seçtik ve kadroyu ona göre kurduk. Örneğin Atletico Madrid'den Antoine Griezmann'ı aldıysak Diego Godin'i almadık. Kalede Gianluigi Buffon var. Efsanelerin efsanesi Buffon şu anda 38 yaşında. Gianluigi Buffon Juventus forması giymeye devam ediyor. Ayrıca İtalya milli takımının kaptanlığını da yapıyor. 2001 senesinde o zamanın parasıyla 52 milyon euroya Parma'dan Juventus'a transfer olmuştu. Stoperdeki ilk isim Thiago Silva. Paris Saint Germain'li oyuncu şu anda 32 yaşında. Thiago Silva Paris Saint Germain'de 4 senedir forma giyiyor. Daha önceden kariyerinde Porto, Dinamo Moskova, Fluminense ve Milan formaları da giymişti. Thiago Silva'nın bireysel sponsoru Nike. Thiago Silva kramponlarını Nike'dan giyiyor. Stoperdeki bir diğer isim David Luiz. Chelsea forması giyen David Luiz şu anda 29 yaşında. David Luiz kariyerinde Benfica, Paris Saint Germain ve Chelsea formaları giydi. David Luiz'in bireysel sponsoru Nike. David Luiz kramponlarını Nike'dan giyiyor. Şu anki giydiği bilekli krampon. Stoperdeki son isim Boateng. Boateng tam bir panzer. Bayern Münih'in ve Almanya milli takımının değişilmez oyuncusu. Şu anda 28 yaşında. Kariyerinde Hertha Berlin ve kısa bir dönem Manchester City forması da giymişti. Boateng'in bireysel sponsoru Nike. Boateng kramponlarını Nike'dan giyiyor. Orta sahadaki ilk isim Coutinho. Coutinho da şu anda Premier Lig'in zirvesinde bulunan Liverpool'un en önemli oyuncusu. Brezilyalı yıldız 24 yaşında. Kariyerinde Inter, Espanyol ve Liverpool forması giydi. Coutinho'nun bireysel sponsoru Nike. Coutinho kramponlarını Nike'dan giyiyor. Orta sahadaki bir diğer isim Mesut Özil. Arsenal forması giyen Mesut şu anda 28 yaşında. Mesut da kariyerinde Schalke 04, Werder Bremen, Real Madrid ve Arsenal formaları giydi. Mesut Özil'in bireysel sponsoru Adidas. Mesut kramponlarını Adidas'tan giyiyor. Orta sahadaki bir diğer isim David Silva. Manchester City forması giyen David Silva şu anda 30 yaşında. Kariyerinde Eibar, Valencia, Celta Vigo ve Manchester City formaları giydi. David Silva'nın bireysel sponsoru Adidas. David Silva kramponlarını Adidas'tan giyiyor. Sol kanatta Antoine Griezmann var. Atletico Madrid forması giyen Fransız futbolcu şu anda 25 yaşında. Antoine Griezmann kariyerinde Real Sociedad ve Atletico Madrid formaları giydi. Griezmann'ın bireysel sponsoru Puma. Griezmann kramponlarını Puma'dan giyiyor. Diğer kanatta Lionel Messi var. Messi de şu anda 29 yaşında. Arjantinli futbolcunun bireysel sponsoru Adidas. Messi kramponlarını Adidas'tan giyiyor. Müthiş bir sol ayağı olan Messi'nin Barcelona ile sözleşmesi 2018 yılında bitecek. Forvet'teyiz. Forvet'teki ilk isim Cristiano Ronaldo. Portekizli süperstar şu anda 31 yaşında. Ronaldo'nun bireysel sponsoru Nike. Cristiano Ronaldo her iki ayağını da kullanabiliyor. Gerçekten güzel bir özellik. Real Madrid'le olan sözleşmesi ise 2021 yılında bitecek. Forvet'te bir diğer isim Zlatan İbrahimovic. İbrahimovic şu anda kendini İngiltere'nin tanrısı ilan ediyor. Kariyerinde Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan, Paris Saint Germain ve Manchester United'ın formasını giydi. İbra Kadabra'nın bireysel sponsoru Nike. İbrahimovic kramponlarını Nike'dan giyiyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.